Çekindikleri konu işte şu elimde tutmuş olduğum gitar. Bu gitarın tellerine siz hangi niyetle dokunursanız sonuçta o niyetinizin tezahürü olarak albümümüz gerçekten çok ilginç ve sıra dışı bir albüm olması hasebiyle zaten bizim misyonumuzla da örtüşen bir anlayışın ortaya çıkması diyebiliriz. Albümümüzün adı Değişim Zamanı. Ama albümümüzdeki şu anda klip çekimi için İstanbul'da stüdyoya girmiş olduğumuz parçamız, yani Talal Bedru, müzik otoritelerinin de genel kanısıyla tüm dünyada ses getireceğine inandığımız, Arapçasını benim okuduğum, İngilizcesini de kardeşim Burhan Tüzel'in okumuş olduğu çok ilginç, sıra dışı bir parça olarak değerlendirebiliriz kesinlikle. Aslında müzik ve altyapısındaki misyon bizi bugün uluslararası camianın gündemine taşıdı. Biz müzik evrenseldir, hepimizin bildiği gibi bu müziğimizle, yapmış olduğumuz sıra dışı albümlerle inşallah tüm dünyada insanların gönüllerinde güzel manalar oluşturmayı hedefliyoruz. Bu manada parça seçiminde çok dikkatli ve özen gösteren bir anlayışla ilerliyoruz. Albümden biraz bahsetmem gerekirse Talal Bedru, Mevla'ya Gel'i zaten herkes biliyor. İlk single klibimizdi. Her Nefeste, Göçtük Kervan Kaldık Dağlar Başında, bir de Değişim Zamanı. Yani 5 parçayla inşallah önümüzdeki haftalarda albümümüzün lansmanını da yapmak için İstanbul'a geleceğiz. Her şey şu anda yolunda gözüküyor. İmamet makamıyla, imamlık vasfıyla işte rock müziğinin yan yana gelebilmesi noktasında bir sıkıntı vardı. Aslında burada temel sıkıntı rock müziğinin maalesef imajının dünyada kötü olması. Halbuki siz gerçekten yüksek alemlerden icra edebileceğiniz bir eseri, bunu rock'la da süsleyebilirsiniz. Hiç problem yok. Gerçekten bunun biz bir ibadet olduğunu da düşünüyoruz. Çünkü müzik ruhun gıdasıdır özünde. Bu müziği sizin neyle süslediğiniz, hangi düşüncelerle onu donattığınız çok önemli. İnnemel ameli bin niyet biliyorsunuz. Yani niyet, ameller niyetlere göredir. Ben başkanlığımızın hakkındaki açmış olduğu soruşturmayı çok doğal karşılıyorum. Çünkü dediğim gibi alışılmışın dışında bir sanat icra etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunun ne olduğunu, yani Ahmet Muhsin Hoca ne yapıyor, cemaati nasıl bakıyor meseleye, rock müziği ile ilgili düşünceleri nedir, hedefleri nedir? Yani beni tanımak, düşüncelerimi tanımak, insanların bakış açısını anlamak için Diyanet'in böyle bir soruşturma açmasını ben doğal karşılıyorum. Ben buradan Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez hocamızın da çok aydın, ufku geniş, daha evrensel düşünen, daha çağdaş düşünen bir başkanımız olduğunu çok iyi biliyorum. Kendisini tanıyorum zaten. Diyanet'in de bu düşünceye, bu oluşuma destek vereceğini, bu projeyi gerçekten sahipleneceğini ve bu anlamda da İslam'ın evrensel ve mistik boyutta bir anlayışla inşallah ilerleyeceğini ve bu şekilde yani ben İslam'ın tekamül edeceğini inşallah inanıyorum.